Anne.
Kapat bir şu şeyi çıkardı mı? Hı?
Çantasını çıkarıyordu da.
Aldım hı.
Çıkarıyordu kendi.
Çıkarmadım.
Bak Fadime ablası gidiyor bak.
Hocam bize gidiyor bak. Acaba hangisi?
Şey, Ulvi Hoca bırakacakmış.
Servis bir çek.
Biniyorlar anne, gidiyorlar.
Biniyor.
Biniyorlar.
Tamam bekle.
Anne!
Tamam servisi bekle tamam.
Sen
Hı.
şey cam mı
Açık.
Bekle servisi bekleyelim bakalım gelecek mi?
Bekle de.
Tamam bekliyorum babacığım bekle sakin ol.
Cumhurgil geç kalmış ya.
Gitmemişlerdir.
Dudağını acıtmış gene.
Nöbetçiyse. Hı?
Dudağını acıtmış gene.
Kim?
Asya şurası.
Dudağını mı?
Heh.
Şurası.
Hmm.
<laughs>
Bunları hep bana gönderiyor. Çekiyor, çekiyor. Ben gelmeyince.
Sizi bekliyoruz. Görüşürüz. <laughs>
Servis.
Tamam geliyor babacığım servis.
Biniyor.
Evet çocuklar biniyor servise.
Habibe hocam. Habibe hocam. Çantanın şeyini atsana bana.
Anneannesi spor gideceğiz.
Ya YouTube'da yok mu? Ay çok güzel, tamam. Ben öyle bilemem. Ama bilemem öyle. YouTube'dan bakıyorum ya. Çok, evet tamam sağ ol. Hadi görüşürüz.
Asya geliyor servis Asya.
Mavi servis.
Niye gelecek?
Yuvarlak da yapacağım ya.
Kız dün
Sana niye gelecek?
Yarın şeymiş neydi o okul veli gezisi varmış. Ama veli ziyareti.
Asya çek. Dur mavi de.
Mavi.
Tamam mavi de gelsin.
Veli ziyareti var.
Baktık şeyden Özdilek'ten 900 lira çantalar.
Aa, evet anne aynısı benim ördüklerim.
Geç. Aynısı 900 lira.
900 lira. Ağaç bir de onlar. Değil mi?
El emeği göz nuru işte.
Aslında öyle bir anlaşacaksın. Mesela Özdilek'le örüp örüp değil mi? Az verirler ama para, komisyon.
Bu kim gülüyor?
Şu Saadettin güldü. Değil mi Asya?
Hadi gidelim babişko yakalasın.
Tamam artık gidebiliriz. Yarın okuldan sonra gel. Asya yarın öğretmenlerin bize gelecek misafir.
Okuldan sonra mı gelecekler? Okuldan sonra mı gelecekler?
Okuldan sonra beraber gidecekmişiz.
Hmm.
Arabayla.
Hmm.
Yani bizi misafir öğretmenlerin gelecek yarın evimize.
Okuldan misafir.
Tamam mı?
Tamam. Yarın evimize.
Evet misafir gelecek.
Evimize misafir gelecek.
Evet anne öğretmenlerin gelecek.
Nurcan öğretmen, Gonca öğretmen ve Habibe öğretmen. Başka gelecek mi?
Üçü gelecekmiş.
Hmm.
Şey dedi çok şey yapmayın çay kahve içeriz dedi.
Beyaz izin.
Bizim evimize okuldan sonra okul bitince Nurcan öğretmen, Gonca öğretmen, Habibe öğretmen evimize misafirliğe gelecek.
Asya bak servis. Beyaz servis Asya.
Görüşürüz servis.
Görüşürüz.
Bye bye. Bak Nuri abi var. Tamam mı Asya? Su içecek misin anne?